Otizm tanısını uzman bir doktor yapmalıdır. Tanı koyulmadan ayrıntılı bir psikiyatrik değerlendirme yapılmalıdır. Bebeklik döneminde klinik ortamda tanı koymak oldukça zorudur. Peki, 3 yaş otizmi nasıl anlaşılır, 3 yaş otizm belirtileri neler, tedavisi nasıl? Yazımızda inceledik. ATİPİK OTİZM belirtileri. 3 yaş otizmi belirtileri. Otistik çocuklarda sosyal becerileri eksiktir. Akranlarının yanında yalnız kalmayı tercih eder. 3 yaş otizmi belirtileri arasında en sık görülen ismine cevap vermeme olabilir, herhangi biri ile göz temasından kaçınırlar. Kucaklanma ve sarılma gibi şeylerden rahatsızlık duyarlar, nasıl arkadaşlık kuracağını bilmiyordur ve yaşıtlarının yanında ilgisizdirler, başka kişilerle temas kurmaktan kaçınır ve temas kurulmasından rahatsız olurlar. Çevreye karşı ilgileri de oldukça azdır, konuşma güçlüğü görülür. Sesleri tek düze çıkarabilirler. Kurdukları cümle yapıları anlamsız olabilir, kendi duygularını ve başka kişilerin duygularını anlamakta ve anlatmakta güçlük çeker, dil ve konuşma becereleri yaşıtlarına göre düşüktür. Başkalarının dediklerini tekrarlarlar. Zamirleri kullanmakta zorlanır. Örneğin, ben, yerine, sen, der, sorulan sorulara uygun olmayan cevaplar verebilirler, çok az vücut dilini kullanırlar. Jest ve mimik kullanmazlar. Düz ve vurgusuz bir dil kullanırlar, şaka yapma oyununu anlamıyor olabilirler ve şakalar onlarda güldürme etkisi yaratamaz, ürkütücü geliyordur, tekrarlayan vücut hareketleri vardır. Örneğin ellerini çırpar, ileri geri sallanır ya da dönme hareketini yapar, alışkanlıklara bağımlıdır, bu yüzden oyuncaklarla her seferinde aynı şekilde oynarlar, takıntılı ilgi alanları vardır. Tehlikelere karşı